Herkese merhabalar. A yüz bir marketlerin güncel fiyat listesini hep birlikte inceleyelim. Peros markasına ait yedi kilogram ağırlığındaki renkliler için toz deterjanın fiyatı seksen T L. dört yüz gramlık dört X Large yeşil zeytinlerin fiyatları on üç T L. Öncü markasına ait bin altı yüz elli gram ağırlığındaki tatlı biber salçalarının fiyatları kırk yedi T L. sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki Öncü markasına ait domates salçasının fiyatı on iki T L. Feniş Costa bir litre leke çıkarıcının fiyatı otuz T L. Fairy markasına ait bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı ise yetmiş T L. beş litre ağırlığındaki Naspirin markasına ait genel temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. bir kilogram ağırlığındaki Mistral markasına ait kağıt havlunun fiyatı yirmi yedi T L. Yöremce markasına ait iki buçuk kilogramlık kırmızı mercimeklerin fiyatları elli T L. Alo'dan dört kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı altmış T L. iki litre ağırlığındaki Lipton buzlu çayların fiyatları sekiz T L. Kocatepe markasına ait olan yüz gramlık Türk kahvesinin paketi on bir elli. beş yüz gram ağırlığındaki dondurulmuş Akçaabat köftelerinin fiyatları kırk yedi T L. Doğuş markasına ait bir kilogramlık Filiz çayın paketi otuz altı elli. Torku markasına ait acılı şalgam suyunun fiyatı beş T L. Burcu markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki domates salçasının paketi on iki T L. Damla markasından altı adet maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. Bolmix marka yedi yüz gram çilek reçelinin fiyatı on beş T L. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. dört litre ağırlığındaki acı çamaşır suyunun fiyatı yirmi iki T L. Renkler için iki buçuk litre Yumoş sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. Birşah markasına ait bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı yedi T L. Knorr markasına ait altmış beş gram çorba çeşidinin her birinin fiyatı on yedi T L. altı yüz seksen gram Galle karışık turşunun fiyatı altı T L. Dardanel markasına ait üç adet konserve ton balığının fiyatı elli bir elli. yedi yüz yirmi gram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi üç T L. Marmara Birlik'ten dört yüz gram kuru sele siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz T L. Peros marka yedi kilogramlık toz deterjanın fiyatı ise yetmiş T L. Rinso markasından renkler için üç litre sıvı deterjanın fiyatı otuz T L. iki litre ağırlığındaki Vera markasına ait ayçiçek yağının fiyatı altmış dört elli. Yayla markasından iki kilogramlık ithal pilavlık pirinçlerin fiyatları yirmi sekiz T L. dört litre ağırlığındaki Faks sıvı sabunun fiyatı yirmi beş T L. Çiçeğin markasına ait yedi yüz elli milim jel temizleyicilerin fiyatları on dört T L.
bir kilogram ağırlığındaki Seydoğlu markasına ait tahinin fiyatı elli bir elli. Öncü markasına ait beş yüz gramlık pul biberin fiyatı yirmi üç elli. iki yüz elli gram halinde paketlenmiş şampiyon marka kokoreçin fiyatı yirmi üç T L. yüz elli gram ağırlığındaki diğer baharat sumağın fiyatı altı T L. dört yüz elli milim Domestos banyo temizleyici köpüğün fiyatı yirmi altı T L. iki buçuk litre Coca-Cola gazlı içeceğin fiyatı on dört T L. Torco markasına ait dört yüz gramlık fındık kremasının fiyatı yirmi iki elli. Yudum markasından dört buçuk litrelik ayçiçek yağının pet fiyatı yüz elli T L. Çiçeği markasından dört kilogramlık çamaşır suyunun fiyatı on sekiz T L. Evoni'den üç katlı elli adet yetişkin maskesinin fiyatı yirmi T L. Çaykur markasından bir kilogramlık tiryaki çayın paket fiyatı kırk iki T L. Soft Bingo beş litre ağırlığındaki çamaşır yumuşatıcının fiyatı kırk beş T L. Yayla markasına iki kilogramlık yerli pirinçin fiyatı otuz beş elli. Vernel markasına ait gül kokulu konsantre yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. İçim markasına ait bir litrelik laktozsuz sütün paketi on T L. Vera markasına ait bir litrelik ayçiçek yağının fiyatı otuz iki elli. iki kilogramlık geleneksel buğday ununun fiyatı on dokuz T L. Doktor Oetker markasına ait karışık pizza çeşidinin her birinin fiyatı otuz T L. Alo markasına ait on kilogramlık toz deterjanın fiyatı doksan dokuz elli. Mutlu Kovan markasına ait bir kilogramlık çiçek balının fiyatı otuz altı T L. Tahin ve pekmez ikili setinin fiyatı otuz T L. elli üç altmış iki gram arasındaki otuzlu M boy yumurtanın fiyatı otuz T L. Finish markasına ait bir buçuk kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı on T L. Ülker marka beş yüz gram çoka kremin fiyatı yirmi dokuz T L. Bir Şah marka bir litre laktozsuz sütün fiyatı on T L. elli adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı otuz T L. Torco markasına ait üç yüz yetmiş gram fındık ezmesinin fiyatı on sekiz T L. Tamek marka üç yüz seksen gram vişne reçelinin fiyatı on yedi T L. sekiz yüz gram Pınar beyaz peynirinin fiyatı elli beş T L. Seyitoğlu marka üç yüz elli gram bademli helvanın fiyatı on sekiz T L. Çiçeğin marka iki yüz elli milim çamaşır makinesi temizleyicisinin fiyatı yedi T L. Peros marka yedi kilogram toz deterjanın fiyatı yetmiş iki T L. Video izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.